iki bin yirmi iki model Citroen Berlingo aracımızda e, orijinal geri görüş kamerası aktivasyon ve montajı yaptık arkadaşlar. Kameramız bu şekilde modlu orijinal kamera. Geriye gidelim, alan taramasını görelim şöyle. Sağ tarafta alanı tarıyor komple. Gördüğünüz üzere şu an taramaya başladı. Dinamik çizgilerimiz direksiyona duyarlı çalışıyor orijinal şekilde. Evet, şu an komple alanı taramış oldu gördüğünüz üzere şöyle. Şimdi ileri alalım. Belli bir e, sü-, ekleme süresi var. Ondan sonra orijinal ekranımız geri geliyor. Şöyle bir daha geri gidelim. Aldığı yerden devam ediyor. Dükkana gireceğiz. Sıfıra sıfır yanaşınca otomatik zoom modumuz açılacak. Şöyle. Onu da göstermiş olalım size. Şu an yanaşıyorum. Şu an otomatik zoom modumuza geçti. Gayet güzel oldu. Müşterimize hayırlı olsun. Diğer yaptığımız uygulama sayfamıza bakabilirsiniz. Sola çevir. Sağa çevir. Topla. Topla. Topla abi. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapat. Tamam. Viraj aydınlatma sinyalsiz kombinasyonumuz. iki bin yirmi iki model Citroen Berlingo aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Ee, orijinal modlu geri görüş kamerası aktivasyon ve montajı yaptık. Kameramızı gösterelim şöyle. Ee, kameramız geniş açı modlu kamera. Tüm modlarımız orijinal şekilde çalışıyor. Otomatik modumuz, büyüterek modumuz, ondan sonra zoom modumuz, standart modumuz. Hepsi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle yüz seksen modunu da gösterelim şöyle size. Hepsi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Otomatik modu alalım. Geriden çıkardığımızda orijinal şekilde bekleme süresi var. Ardından ana ekranımız geri geliyor. Ayrıca bu aracda şerit takip, tabela okuma, ondan sonra yorgunluk, e, seviye menüsünü üç yaptık. Acil fren uyarı sistemini yaptık. Buradan şerit takibi görebiliyorsunuz. Diagnostik menü aracın durumu ve lastiklerin durumunu yaptık. Ondan sonra viraj aydınlatma sinyalsiz kombinasyonu yaptık arkadaşlar. Onu da bu farlar bölümünde kontrol edebiliyoruz buradan. Acil fren uyarı sistemi buradan kontrol edebiliyoruz. Gelişmiş tabelayı da buradan. Ondan sonra klima menüsünü ekledik yukarı. Onu da buradan görebiliyoruz şöyle. O da gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ondan sonra yol bilgisayar multimedya ekranında görünmesi. O da buradan. E, tema sayısını arttırdık. Onu da buradan kontrol edebiliyoruz. Şöyle. beşe çıkarttık tema sayımızı. Ayrıca göstergeye de eklediklerimizi gösterelim şöyle size. Dış sıcaklığımızı ekledik. Şerit e, yorgunluk seviye menüsünü ekledik. üç yaptık. Menüsünü de ekledik buraya. Ondan sonra şerit takibimiz bu şekilde. Tabela okumasını yukarıda görüyorsunuz. Gelişmiş tabela okumamız da bu şekilde. Hepsi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Diğer yaptığımız uygulama sayfamıza bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.